نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى.
Rabbimize muhtacız. O yüzden ne yapacağız?
هذا كتاب الله أعذب
Bu Recep ayında ne yapacağız? Çok tövbe edeceğiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem günde 100 defa, 70 defa Estağfirullahellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbi istiğfar ediyorum, tövbe ediyorum ya Rabbi.
يضيع ويخلق.
Bu
حفظ الكتاب
olacaksın. Şu kapıdan çıktığın zaman Allah'ın izniyle tertemiz bir şekilde yeni hayatına başlayacaksın. Yeni hayatına başlayacaksın. Bu bize bugün ne olacak? Bitti artık. Bundan sonra daha günah münah yok Allah'ın izniyle. Değil mi? Namazlar, abdestler, efendime söyleyeyim. Şimdi 3 aylardayız daha. Değil mi? Bundan sonra Şaban. Arkası Ramazan. Daha artık tamam.
هذه صفات الحافظين كتابه حقا فكن بصفاتهم.